Evet arkadaşlar, J B L şöyle bir ayaküstü kutu açılışı yapayım dedim. J B L T yüz on. Orijinal mi değil mi? Herkes arada kalıyor. Hangisi orijinal? J B L'in kendi yerinden. Şöyle orijinal mi değil mi? Hem barkodlar olacak. Hem şu arkasını size göstereyim. Hani ayırt etme. Bakın şurada bir jelatin olacak. Jelatini açtınız. Hani orijinal mi çakma mı? Tek elle de çekim yapıyorum. Şu an hazırlıksız böyle bir ayaküstü. Kulaklık da lazım çünkü. Şöyle içinden çıkanları göstereyim. Kulaklık silikonları. Kulak içi. Kanal içi özür dilerim bir kulaklık. J B L T yüz on. Bu arada beğenmeyi unutmazsanız sevinirim ya. Videoyu. Bakın şöyle bir harman kitapçığı. Bayağı bir. Şöyle bakın bir Zamazingo. Gene harman kitapçığı. Bakın görüyorsunuz ürünü. Ortalama iki yüz T L fiyatı var arkadaşlar. Kablolu kulak içi kanal tipi kulaklık. Şu kitapçıklar olmalı. Buna, buna dikkat edin. Kitapçıkların içinden çıkıyor mu çıkmıyor mu? Şu materyallere özellikle dikkat edin. Bir de kutunun kaliteli olup olmadığına, hani kutu ne kadar kaliteli, ne kadar değil. Buna, buna, buna dikkat edin arkadaşlar. Altın uçlu. Şöyle yan. Bakın orijinalinde böyle. Çakmalarında bu dik. Bakın. Yan. L. L duruyor. Bu önemli. Dediğim gibi kitapçıklar önemli. Jelatin önemli. Şu kutudaki jelatin önemli. Şu kutunun arkasında barkodlar, seri numaraları olmalı. J B L T yüz on. Kutuyu da şöyle göstermiş olayım size. Şimdi bu kadar. Kullanım özelliklerinden bahsedeceğim. Sorunuz olursa yani sorabilirsiniz de yorumlardan. Beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Başka kutu açılışlarımız olacak. Onları takip ederseniz seviniriz. Sağ olun. İyi günler.